Gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Dulkadiroğlu Belediyesi'nin Eylül ayı olağan meclis toplantısı, Belediye Başkanı Mehmet Akpınar'ın başkanlığında belediye meclis salonunda gerçekleştirildi.
Destek hakkındaki olurunun gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Toplantıda ilçenin gelişimine katkı sağlayacak pek çok önemli gündem maddesi görüşülerek karara bağlandı.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Toplantıda altyapıdan üst yapıya, sosyal projelerden çevre düzenlemelerine kadar birçok alanda planlanan çalışmalar masaya yatırıldı.
Gençlik merkezine ödedikleri parayı iade etmiş oluyoruz. Hem de ödül vermiş oluyoruz. Ee, Mehmet Akpınar'a bu konuda yirmi bin lira nakdi destek verilmesi için ilk elli bine giren öğrencilere yetki verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Toplantıya katılmayanların izinli sayılmalarının ardından bir dahaki oturumda toplanmak üzere meclise ara verildi.
Evet, isimleri okunan meclis üyelerimizin izinli sayılmalarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. bir Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba günü saat on otuzda toplantıya katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum.